Merhaba. Aslında videoyu çekmiştim. Video gereksiz uzun oldu ve kanalın konseptine uymadığı için tekrardan kodları ben yazdım. Kodların üzerinden kendim tekrardan yazarak hızlı şekilde anlatacağım. Birinci bir özelliğimiz, yani gerekli bilmemiz gereken şey interface'ler. Interface'ler nedir? Interface'ler kısaca anlatırsam e, C Sharp'ta single inheritance var. Yani bu ne demek? Şöyle anlatabilirim. Parent, senin bir ebeveynin var. Sen de bir çocuksun. Senin baban ne yapabiliyorsa sen ondan kalıtım alabiliyorsun. Biraz yazılımla alakanız varsa biliyorsunuzdur. Biraz da anlattım ama. Ee, mesela bir aslan, aslanın çocuğu da kükrer, aslan da kükrer. Ama aslan yüzemez. Eğer biz, yani biz single inheritance kullanmamızın nedeni şu. Eğer bir aslan yüzebiliyorsa burada bir sıkıntı vardır. Biz bunu istemediğimiz için sadece babadan gelenlere kalıtmak istiyoruz. Ama bu da bize e, dar, sıkışık bir alan bırakıyor. Bazen biz ördek yapmak isteyebiliriz. Ne bileyim deve kuşu yapmak isteyebiliriz. Hem uçuyor hem yüzüyor. Bunlarda da bize interface'ler, yani yanında yardımcılar, interface'ler devreye girmiş. Interface'lerin yeni update'lerden bahsetmiyorum. Genel tanımından bahsediyorum. Sadece property veya fields tanımlamayız. Sadece tanımlayacağımız şeyler metotlardır. Şöyle mesela metot olarak ne olabilir? Ben burada önceki sınavlardan hatırladığımı göstereyim. Mesela ödeme sistemi olduğunda ödeme tutarı, ödeme sayısı. Ha, ödeme tutarından kasıt şu. Bir tane ödeme tutarı olur. Ama ödeme tutarını başkaları başka şekilde kullanır. Mesela lüks odada farklıdır, havuzlu villada farklıdır. Ama hepsi buradan ödeme tutarı interface'ini alırsa, imzasını alırsa bu şu demek oluyor. Bu odaya girenler bir şey ödeyecek. Eğer biz interface'e e, mesela diyelim ki bahçeli oda. Biz interface koymayı unuttuk. Demek ki bu odadan ödeme alınmayacak veya böyle bir e, interface olmayacak veya kendi başına yapılacak. Bu saçma olur. Şimdi birincisi interface'ti. Interface'i yazılışı böyle. E, interface yazıyoruz. E, syntax'ımız genelde büyük i ile başlarız ve ondan sonra gelen ilk bir harf büyük olur. Ondan sonra burada bir değer döndürürüz. Bu bir metot. Önemli değil. Şu kadar çalış dedim. Integer sayı dedim. Ekstra açıklamadım. Void yaptım. Integer de yapabilirdim. Öylesine girecek sayıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Değeri de aynı şekilde. Şimdi iRobot. Bizim şu an e, class'larımızı ben zaten yukarıda göstereceğim. Kendim Paint'le çizeceğim. Elimizde bir çalışan tablosu olsun düşünelim. Çalışanlar ikiye ayrılıyor. Bir normal insan çalışanlar, bir de robot çalışanlar. Ha, robot çalışanlar işte burada o kaz muhabbetine geliyor. Hem çalışan olarak kendini tanımlıyor, hem de robot olarak tanımlıyor. Robotun tüm özelliklerine sahip olacak. Nedir bu? Elektrik maliyeti, plaka kodu, ne bileyim işte batarya gücü. Ama gene de işinde çalışacak. Biz bu yüzden iRobot adında bir e, interface oluşturduk. Buraya işte void yazıp e, batarya tipi ya da ne bileyim plaka numarası hesapla bunları yazabilirim. Şu an sadece ben örnek üzerinde göstermek için yapıyorum. Interface iRobot. Geldim. Video çekiyorum ben. İyi çekiyor. Çok hızlı anlatıyorum, sabah beş. Şimdi geldim. Ben çalışan adında bir, neredeyim o? Robot çalışan adında bir class oluşturdum. Burada yaptığım harekete dikkat edin. Normalde biz C Sharp'ı e, normal seviyedeki olanlar public class robot çalışan bunu yapabilir. Bu ne demek? Robot çalışan diye bir class var. Şu an sağda görüyorsunuz. Ve onun babası da çalışan. Tamam. Ama yandan sağdan soldan ekstra bir e, kalıtım alamaz. Biz interface olduğu için iRobot yazdığında yazabiliyoruz. Eğer interface yazmasaydık bu kod çalışmayacaktı. Deneyebilirsiniz. Sonra buraya geldim. Dedim ki bir tane robot çalışanımız var. Tamam. Robotun adı var, soyadı var. Bir de bizim robot no'muz olsun. Bu plakamız olsun. Çünkü tam robotun adı soyadı olacak ama robotun bir de plaka numarası olsun. Seri numarası. Şimdi ikinci konumuza geliyoruz. Base. Base de kalıtım demektir. Kalıtımdan kasıt şu. Constructor seviyesinde bir kalıtım. Yani constructor dediğimiz biliyorsunuz. Yukarıdakini göstereyim daha temiz. Ha, çalışan. Çalışanın içine ad, soyad, yaş gireceğiz. Bu ne demek? Veri girerken mesela Murat virgül işte Derya virgül yirmi beş. Ahmet virgül işte soy ismi ne olsun Yılmaz virgül otuz. Biz veri girerken kullandığımız yapıcı metot constructor diyoruz. Burada da aynı şekilde constructor tanımlayacağız. Ama ben diyorum ki ya yukarıda zaten çalışanların adı soyadı yaşı var. Benim de ekleyeceğim tek şey robot no. O zaman biz buradan kalıtım yapalım. Neyi? Adı soyadı yaşı yazalım. Sonra iki nokta üst üste base yazalım. Sonra ad soyad yaş yazalım. Burada önemli olan şu. Burada büyük harf küçük harf duyarlı. İkincisi burada hangi tip döndüğünü yukarıda bilseniz bile yazmayın. Sınavda bunu yazdım. Kod hata verdi. Ad soyad yaş bunu yazacaksın. Burada bizim yeni eklediğimiz sadece bu robot no'yu robot no yaptı. Onun dışında yukarıdan kalıtmış olduk. Bu da bitti. Üçüncüsü override edebilme. Override demek gene babandan aldığın bir özelliği, bu metot olmak zorunda, properties veya field değil. Yukarıdan aldığın özelliği kendine benzer, babandan farklı şekilde çalıştırmak. Override, üstünü çizmek. Mesela hayvan, yukarıda gene göstereceğim. Hayvanlardan örnek verirsek, mesela bir hayvan olsun, ses çıkar komutu çıkarsın ki hepsi çıkartır. Kedi nokta ses çıkart, farklı bir ses çıkartır. Köpek nokta ses çıkart, farklı bir ses çıkartır. Ama eninde sonunda hepsi bir e, hayvandır veya hepsi bir memelidir. Yani burada da override'dan bundan bahsediyoruz. Yukarıda ben bir tane e, fonksiyon tanımladım. Dedim ki maaş al olsun. Maaşı nasıl alsın? Dedim ki integer yaş olsun. Maaşı yaşa göre vermek istiyorum. Buraya x de yazabilir, yaş anlayın diye. Dedim virtual. Virtual'ı gösteririm. Virtual şu demek. Ben kalıtılmam gerekiyor. Benim çalışan e, class'ında böyle bir işlem yapamıyorum. Çünkü çalışan diye bir genel bir şey yok. Soyut bir şey. Burada virtual yazıyoruz. İndik aşağıya. Robot çalışana gelelim. Heh. Burada metot tanımlarken maaş alı yazdık. E, maaş alı yukarıda kullandık. Bize hata vermesi lazım değil mi? Public integer maaş al. Ama burada diyoruz ki override. Babamdan gelen kalıtımı zaten şurada biz istemiştik. Bakın kalıtıyoruz. Bunu silersek zaten bağıracak. Burada gelecek diyecek ki bu yeni bir şey. Bağıracak işte e, burada şunu aldım falan filan. Biz geldik override dedik. Plakanı. Ne dedim biliyor musunuz? Bu benim kendi isteğim. Ben patron olduğum için diyorum.
Robotlar plaka numarası kaçsa onun yirmi katı kadar maaş alsın dedim. Ama insanlar için bunu böyle yapmayacağım. İnsanların başka ihtiyaçları var. Onlara da farklı vereceğim. Bu yüzden zaten override yapıyorum. Yoksa hepsine tek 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 metot girerim. Hem daha spesifik olur. Şimdi inelim aşağı. İnsan işçi aynısını yazdım, kalıttım. Bakın buraya da robot yazabilirim. Ama bu bir robot değil. Onun simgesini taşımıyor. İmzasını taşımıyor. Geldim dedim ki bir maaş al olsun aynı override'la. Dedim ki bu da kaç çocuk? Burada kaç çocuk olduğunu girecek arkadaş. İnsan çalışan. Kaç çocuk sahibi ise onun beş yüz katı kadar maaş alacak. Gördünüz mü? Burada ben beş yüz ile çarptım. Burada yirmi ile çarptım. Buradaki yani e, tutarsızlık ya da farklılığı, farklılık. Biz kendimiz istediğimiz gibi yapabilmemiz için override ediyoruz. Aynı şekilde kedi köpek sesinden de örnek verdiğim gibi. Şimdi video bitti. Bir tane de overload'u bilgisayarda internet üzerinden gösterirsem video çok hızlı bitecek. Evet, tam aklımdaki örneği buldum. Biz şimdi normalde kod yazarken ne yapıyoruz? Burada da gösterebilirim. Geliyoruz, diyoruz ki işte şu an hata verebilir. Public diyoruz, işte sayı topla diyoruz. Sayı topla deyince işte a'yı veriyoruz. Integer a, integer b diyoruz. Sonra aşağı gelip return a çarpı b diyoruz değil mi? A çarpı b, neyse. Burada şimdi bağıracak bir şeyler diyecek bir sürü. İşte bunlar diyor. Burada sayı topla b. Sonra yukarıya geldiğimiz işte şurayı sayı topla yazdığımızda şu an çalışmayacak biliyorum. Sadece göstermek için. beş ile yedi yazdığımızda işte printf falan yaptığımızda neyse metod düzgün yere main sayfasına yazdığımızda ne olacak? beşi alacak. Integer buraya girecek. beş ile yediyi <laughs> sayı topla lan. beş ile yediyi toplayacak, bize on iki cevabını döndürecek değil mi? Ama biz gene şöyle bir şey yapsak. Sayı topla desek beş yedi diyelim. beş nokta yedi virgül yedi nokta iki. Bunda ne yapacak? Bunda bir şey yapamayacak. Çünkü yedi nokta iki integer değil. Burada ya hata verecek ya da yanlış cevap verecek. O zaman biz şöyle yapalım. Buraya gelelim. Public aynısını yazdım. Hatta hiç ellemeyeyim. Şöyle kopyaladım. Aynısını yazdım. Integer değil double olmasını istiyorum. Bakın isimleri aynı. Metotların isimleri aynı. Girdikleri yanlış olabilir. Şuraya double yazdı çünkü. Double dönmesi için double alması lazım. Bakın. Sayıların buraları aynı. Burası sadece farklı. Burayı da herhalde aynı yapabiliyoruz. Bakalım. Yok, yapamıyoruz. Tamam. Doğru. Çünkü double olmayan sayı olmaz. Bize iki tane double girecek. Sayı topla diyecek. İkisinin de ismi sayı topla ama hangisini çağırdığını veya hangisinin döneceği birbirinden farklı olduğu için biz buna kısaca overload diyoruz.